Selamünaleyküm. Elişlerim Melek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir modelle buradayım. Benim çok beğendiğim çıtı pıtı bir model. Şöyle siyah desenli yazmamın üzerine başlayacağım modelimi. Ee, ya modelimin zeminini şöyle yeşil kullanacağım altına. Üzerindeki modelini de pembe. Şöyle gül kurusunun bir koyusu ipim var. Bir de sarı var. Bu dört rengi kullanarak yapacağım. Şöyle yazmamın köşesinde başlayacağım. Yeşil ipimi taktım iğneme. Bismillahirrahmanirrahim. Şu üç tane zürafa yapıyorum. Son yaptığım zürafama geri dönüyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum içine. Pırpırımın tepesini tekrar düğüm atıyorum. Pırpırımın içine küçük bir pırpır yapıyorum. Birçok modelin kenarında bulunan yapraktan yapacağım. Şimdi alttaki zürafaya batarak geri iniyorum. Şimdi şu yukarıya batarak tekrar yukarı ipimi almış oldum. Bunun içine yine bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar zürafama iniyorum. Şurada dört tane pırpır oluncaya kadar bu şekilde bir zürafama iniyorum. Bir yukarı batıyorum. Buraya tekrar bir tane pırpır yapıyorum.
İpimi tekrar aşağı indirdim zürafama. Ve tekrar yukarı batıyorum. Dördüncü pırpırımı yapacağım. Bakın arkadaşlar, şöyle yaprağımı tamamladım. Buraya bir tane uzun pırpır yapacağım. Buradaki pırpırımızı küçük yapmıyoruz. Şöyle dört tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Burada son yaptığım zürafama tekrar geri batarak düğümümü atıyorum. Şuradaki pırpıra geçiş yapıyorum. Bu uzattığım ipi de şu ipimi şuradaki pırpırla aynı boyda yapmaya çalışıyorum. Pırpırımın içine batarak burada küçük bir pırpır yapıyorum tekrar. Şimdi şu alt zürafaya tekrar geri indim. Buraya zürafamın içine küçük bir pırpır yapıyorum tekrar. Zemin kısmını bu şekilde tamamlayacağım. Aralarını ne kadar yaptığımı da göstereyim. Az önce yanlış yere battım, onu düzelttim arkadaşlar. Aynı pırpıra batmıştım. Aynı zürafaya batmıştım. Şimdi burada beş tane zürafa yapıyorum arada. Siz arayı istediğiniz gibi ayarlayın. Fakat çıtı pıtı bir model olduğu için bence aralarını çok fazla bırakmaya gerek yok diye düşünüyorum.
beş tane zürafa yaptım. Sonuncu zürafama geri dönerek aynı şekilde yaprağımdan yapıp bu şekilde devam ediyorum. Ben kamera arkasında sıramı biraz çoğaltıp geri dönüyorum. Modelimin yeşil zeminini yapmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi üzerine motifimi oturtacağım inşallah. Bakın şurada bir tane küçük pırpırım vardı. Pırpırıma iğnemi battım. Pembe ipimi almıştım. Şu ipimi biraz uzun alıyorum. İki sefer dolayarak şöyle pırpırın şöyle sağ tarafına doğru düğümümü attım. Bu şekilde. Bu ipimi de altına alarak üzerine pırpır yapacağım. sekiz tane pırpırım olacak burada. Çok büyük de yapmıyorum pırpırlarımı bu arada. Şu boylarda sekiz tane pırpır olacak. Pembe ipimi de altında bıraktım ki altı biraz daha iki kat olsun ipim. Biraz daha tok ve güzel dursun. Pırpırları yaptıktan sonra pembe ipimi keseceğim. Şimdi sonuncu pırpırımı yapıyorum.
İğnemle düzelttim. İplerimi kesiyorum. Şu başlangıçtaki ipimi kökünden kesiyorum. Hiç görünmesin. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Şurada üçüncü, üç tane pırpırımı bırakıp dördüncüye ipimi düğümlüyorum. Pırpırımın içine dört tane pırpır yapıyorum. Buraya iki tane anten yapacağım. Şöyle dört pırpırımı yaptıktan sonra dördünü de iğnemin üzerine alıyorum. İpimi de iğnenin üzerine alıyorum. İki sefer dolayarak şöyle elimle düzelterek düğümümü attım. Aynı şekilde hemen yanındaki pırpıra da aynı işlemi yapıyorum. Modelim bu şekilde olacak. Gerçekten yapımı çok kolay, çok da gösterişli bir model. Ben burayı da tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geri döneceğim. Modelimi tamamladım hanımlar. Bu şekilde olacak. Bakın gayet güzel, çıtı pıtı, zarif bir model.
Kanalıma abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa çok sevinirim. Abonelik ücretsizdir. Altındaki videonun altındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz eğer videolarımda anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum atarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Videolarımı paylaşarak da destek olabilirsiniz. Yani burada on on iki dakikalık video gibi görünüyor ama gerçekten büyük emek var arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur. İşinize yarayacak bir video olmuştur. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.